Çok güzel hareketler.
Bekle, dur, sakin ol. Üç, iki, bir, kayıt.
Başlıyor.
Baba, ben geçen hafta evlendim. Ne?
Kızım neden söylemedin? Altın takardım.
Biz boşanıyoruz.
Biz boşanıyoruz.
Kişisel alanlarımız kalmadı baba. Ama evlilikte olur böyle şey.
Ey, ya ben bir kere dedim ki ben Afyon'a gidiyorum dedim. Ama Kıbrıs'a gittim, bir hafta on gün gelmedim.
Ben bunun ablasını alacaktım, vere vere bunu verdiler.
Konuşmana bak sen kendin. Senin şiven var be.
Senin neren şiveli?
Sen Ata Demirer filmlerinde fırlamış gibisin sen.
Eyvah eyvah ya.
Çok Güzel Hareketler iki sezon finaliyle Pazar Star'da.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.